Elektrikli çakmağı olan saat. Bugün sizlere göstereceğimiz ilk tasarım minimalist bir yaşam tarzını benimsemiş olan insanlar için özel olarak geliştirilmiş. Pek çok insan için çakmaklar ve saatler olmazsa olmaz eşyalar arasında yer alır ve onlarsız dışarı çıkmazlar. Bu nedenle de tasarımcıların aklına bu iki ürünü bir araya getirme fikri gelmiş. Görmüş olduğunuz bu saatin ön kısmı yana doğru kaydırılabiliyor. Yana kaydırıldığında ise arabalarda bulunan çakmakla aynı işlevi görebiliyor. Saat üzerinde ateşleme gerçekleşmiyor. Bu nedenle oldukça güvenli bir tasarım. Üstelik üzerinde bulunan klasik U S B girişi sayesinde düzenli olarak şarj edilebiliyor. Kompleks bir cihaz olmasına rağmen saatin boyutu diğer saatlere göre farklılıklar göstermiyor. Himo. Günümüzde pek çok farklı alternatif kişisel ulaşım aracı arabaların yerini almaya ve popüler olmaya başladı bile. Herhalde şimdiye dek gördüğünüz en kullanışlı kişisel ulaşım aracı bisiklet, öyle değil mi? Her ne kadar kullanışlı olsalar da bisikletlerin boyutları aslında çok da ideal değil. Himo isimli bu tasarımsa elektrikli bir kişisel ulaşım aracında bulunması gereken tüm özellikleri içinde barındırıyor. Aslında Himo için kompakt yapılı bir bisiklet demek yanlış olmaz. Katlandığı durumlarda Himo, arabanızın bagajına ve hatta sırt çantanıza bile kolayca sığabiliyor. İmkansızı mümkün kılmak için mühendisler her zaman kullanılan monolitik iskelet tasarımından uzaklaşmaya karar vermişler. Bu iskelet yapısı yerine Himo bünyesinden tam altı adet katlanır parça kullanılmış. Öyle ki Himo katlandığında bu parçalar da sabitlenebiliyor. Bu nedenle güvenlik için endişe etmeye de gerek kalmıyor. Himo'nun ağırlığı on dört buçuk kilogram olarak ölçülüyor. Ulaşım aracının ulaşabildiği en yüksek hızsa saatte on sekiz kilometre. Sadece dört ila altı saat arası yapılan şarjla Himo otuz kilometre yol kat edebiliyor. Himo'nun fiyatı ise dört yüz altmış dokuz dolar.
InCharge altı. Günümüzde neredeyse tüm ürünler ve cihazlar bir insanın hayatını mümkün olduğunca kolaylaştırmak üzere tasarlanıyorlar. Ancak hayatlarımızı kolaylaştırmak için tasarlanan çoğu cihaz şarjlarının çabucak bitmesi nedeniyle bizlere zorluk çıkarıyorlar. Özellikle her bir cihazın kendi şarj kablosu ve adaptörünü taşımak gerekince işler daha da karmaşık ve sıkıcı bir hal alıyor. InCharge altı ise bu problemi ortadan kaldırmak için oluşturulmuş bir tasarım. Geliştiricilerin dediğine göre ise sadece bu cihazı kullanarak tüm elektronik aletlerinizi şarj edebilirsiniz. Üstelik InCharge altı bünyesinde U S B, U S B C, micro U S B ve aydınlatma kabloları bir arada bulunuyor. InCharge altı adeta karşılaştığı tüm zorlukların üstesinden geliyor. Ancak hepsi bu kadarla sınırlı değil. Cihaz bir başkasının enerjisini kullanarak diğer bir akıllı telefonu şarj edebiliyor. Tabii ki akıllı telefonunuzu kullanarak kulaklıklarınızı ve akıllı saatinizi de şarj edebilmek mümkün. InCharge altının sadece on üç dolar karşılığında ön siparişini verebilirsiniz. InCharge altının Max modelinde ise bir buçuk metre uzunluğunda bir kablo yer alıyor. InCharge altı Max'ın fiyatı ise on dokuz dolar. Diveroid. Eğer özel sualtı kameralarının fiyatlarına bakmışsanız, muhtemelen sadece profesyonel sualtı çekimleri yapan insanların bu kameraları almaya güçlerinin yeteceğini düşünmüşsünüzdür. Peki ya sadece su altını keşfetmek isteyen sıradan insanların bu durumda ne yapması gerekiyor? Diveroid'u deneyebilirsiniz. Diveroid'un fiyatı üç yüz dolar. Bu cihaz herhangi bir akıllı telefonu saniyeler içerisinde bir sualtı kamerasına dönüştürebiliyor. Cihaz tahmin edersiniz ki su geçirmez olarak üretilmiş. Cihazla birlikte kullanılan mobil uygulama sayesinde ise bulunulan derinlik, yer ve sıcaklık hakkında detaylı bilgi edinilebiliyor. Cihazın üzerinde bulunan düğmeler sayesinde ekrana birebir temas etmeden telefon kontrol edilebiliyor. Diveroid'un özel parlak ekran kısmı sayesinde telefonun ekranındaki bilgiler de kolayca okunabiliyor. Diveroid'le birlikte tam altmış metre derinliğe kadar dalabilirsiniz. Ayrıca tehlike durumlarında cihaz bulunduğunuz bölgeye sinyal gönderebiliyor. Üstelik çok derine inmişseniz veya hızlıysanız özel geliştirilmiş uygulama kullanıcıya uyarılarda da bulunabiliyor.
Laser Packer Pro. Sahip olduğunuz şeylerin türünün tek örneği olmalarını ve sadece sizde bulunmalarını istiyorsanız şimdi bahsedeceğimiz tasarım sizin için biçilmiş kaftan. Laser Packer Pro aslında küçük, taşınabilir ve mutfak tezgahı veya sehpa dahil olmak üzere aklınıza gelebilecek her yerde kullanılabilecek bir oyma makinesi. Her yerde kullanılabilmesi sayesinde evde kullanıma oldukça uygun bir tasarım. Laser Packer Pro, kumaş, ahşap, deri, plastik, kağıt ve karton gibi zeminler üzerine desenler uygulanabilmesine olanak sağlıyor. Bu sayede evinizdeki mobilyaların üzerinde desenler oluşturabilir veya cüzdan gibi kişisel eşyalarınızı dekore edebilirsiniz. Cihazın kullanımı ise oldukça basit. Kurulumu ise yalnızca birkaç dakika sürüyor. Dekorasyonunuzda kullanacağınız desenleri ise özel mobil uygulama üzerinden kolayca seçebilirsiniz. Laser Packer Pro'nun fiyatı ise üç yüz dolardan başlayarak değişiklik gösterebiliyor. Cosmo Communicator. Akıllı telefonlarda pek çok gelişmiş özellik bulunmasına rağmen özellikle güç, hız ve kolaylık bakımından bilgisayarlar kadar iyi oldukları söylenemez. Bu nedenle Londra'da bulunan Planet Computers'ta çalışan mühendisler çok daha farklı bir tasarım oluşturmaya karar vermiş ve boyut olarak kompakt ancak bilgisayardan farksız bir cihaz geliştirmişler. Uzun çalışmalar sonucu ortaya çıkan cihazın adı ise Cosmo Communicator ve fiyatı da yedi yüz elli dolar. Cihaz bünyesinde yirmi dört megapiksel kamera, QWERTY klavyenin eksikliğini hissettirmeyecek altı inç büyüklüğünde dokunmatik ekran, altı gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt dahili hafıza yer alıyor. Cihazın üst kısmında bir ekran daha yer alıyor. Bu ekrandansa anlık bildirimleri ve aramaları görebilmek mümkün. Mini tabancalar. Kendinizi korumak istiyorsanız bunu dikkatli ve kontrollü bir şekilde yapmanız gerekir. Kendi veya sevdiklerini korumak için ne büyüklükte ve şekilde silahlar kullanacağı kişinin kendine kalmış bir tercihtir. Ateşli silahlar bu alanda önde gelen ve sıklıkla tercih edilen silahlardır. Özellikle büyük boyutlu silahların tehdit içeren kişiyi korkutacağı ve daha etkili olacağı düşünülür. Ancak bu silahları yanınızda taşımak oldukça zordur. Bu nedenle bu problem için bir çözüm geliştirildi. Günümüzde bu silahların pek çok kompakt modelini bulabilmek mümkün.
Bu yeni jenerasyon silahlar gerçekten de bir hayli minikler. Tıpkı şu anda ekranda görmekte olduğunuz tabanca gibi. Bu silahlar insanların avucuna bile kolayca sığabiliyorlar. Büyüklükleri ise modelden modele göre değişiklik gösterebiliyor. Ancak ortalama olarak yedi santimetre uzunluğunda oldukları biliniyor. Henüz boşken silahların ağırlığı yalnızca yüz yetmiş gram olarak ölçülüyor. Etkililik konusunda ise büyük silahlardan kesinlikle hiçbir farkları bulunmuyor. Silahların kalibreleri de yirmi iki ila otuz iki arasında değişiklik gösterebiliyor. Kolay kullanım ve muhafaza gibi özellikleri nedeniyle silahlar sıradan insanlar için bile ideal hale geliyor. Öyle ki pantolon cebinde bile taşınabiliyorlar.